Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Şuraya bakalım kameralara. Burada bir şey yok. Oha. Oha. Oğlum, oldu Bonnie, sen nereye geldin ya? Çok garip değil mi? Bir anda oldu Bonnie geldi. Bakın buraya. Paketlerden bir tanesi yok. Abi. Ben tabii Night'ları bu arada geçtim. Night 7'deyim. Gördüğünüz gibi zaten. Üstte de zaten İngilizce yazdım ben. Oha bakın. Burada şey. Bu yaratığın ismini bilmiyorum ama sanırım Endo 01, Endo 01 gibi bir şey. Ha dur, doldur. Price coin. Shadow Bonnie. Oralarda durduruyor. Bakın Shadow Bonnie. Abi. Hadi bay bay. Ha dur. Hadi bay bay bakalım.